Selam arkadaşlar, bugün sizlerle noodle vlog çekiyoruz ama şu şekilde nasıl yapıldığını anlatacağım. Mesela diğer videolarda hep eğlence amaçlı noodle videoları çekmiştim. Tabii ki hep yapıyoruz. Siz de yapmak istersiniz diye yapılışını göstereceğim size. Şöyle bir kap aldım yetebilecek kadar. Noodle'ımızı açıyoruz. İçinden zaten bu şekilde çıkıyor. Biliyorsunuz içinden böyle dikdörtgen bir şekilde çıkıyor. İlk önce bunu kabımızın içine koyalım. Duracak orada. Bildiğiniz gibi içinden bir sos çıkıyor. Bunun acı olanı değil. Tabii acı seviyorsanız ayrı ama acısı fazla acı biraz. Şu sostan, yani büyük olan sostan koyuyorsunuz. Ve bu yani tat veren o zaten. Hani acısı mı diyeyim, hani baharatı mı diyeyim, içinde var bunun. Açtım bunu böyle şu an. Noodle'ın yetebileceği küçük bir tencere almanız gerekiyor. Arkadaşlar görmüş olduğunuz üzere ben minik bir tencere aldım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ilk önce bunun içine noodle'ın içine girebileceği kadar su koymanız gerekiyor. Şimdi kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynadıktan sonra içine noodle'ımızı koyacağız. Şöyle altını açayım biraz. Bu arada bunu parçalayanlar var. Parçalarsanız daha zor şey olur. Çünkü bu uzadığı için, yani spagetti tarzında yenildiği için garip oluyor yani. Noodle'ı şu şekilde şöyle şöyle yemiş oluyorsunuz. Arkadaşlar suyum kaynadı şu anda. Göstereyim hatta. Yani böyle kabarcıklar olacak. Ondan sonra bunu böyle tam bir şekilde içine koyacağım. Yaklaşık bir 3 dakika bekleyeceğiz. Eğer çok fazla kaynattıysanız hemen yumuşar yani bu şey. Elinize herhangi bir alabileceğiniz, yani tutabileceğiniz bir şey alın. Onunla kontrol edin. Yumuşamışsa alabilirsiniz. Sonra bazı yerleri sert kalıyor mesela. Ben bazen şöyle kontrol ediyorum. Aşağısına ittiriyorum falan. Arkadaşlar noodle'ım bayağı bir yumuşadı. Hatta size göstereyim. Şöyle altını kapattım. İçinden alacağım. Dediğim gibi şuradaki sosu bunun üstüne döküyoruz. Ve noodle'ımız hazır. Afiyet olsun.